Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dr Games kanalı. Bugün de çok eğlenceli bir videoyla sizinleyim. Basketbol arena kazı kazan. Gördüğünüz gibi 9 lira ve 19 lira kartları gelmiş. Ben 200 elmasım var. <clears throat> Pardon. Hemen 100 elmasıyla bir kazı bakalım kazanabilecek miyiz? Evet. Heyecanlı anlar. 5000. Evet, 100 elmas, 1500 ödül. Harika. Bir tane daha deneyeceğim. Bu gelecek eminim. Yani bir şey gelse en azından 100 elmas veriyor. 1200 altın ne abi? Saçmalamayın. 200 elmas verdim. 3000 <laughs> altın geldi. Hadi 3000 altına bakalım ne gelecek o zaman. Hadi şanslı kazı kazan. Ya 200 elmas gitti. 3000 verdik, 1800. Olamaz. Saçmalamayın. Sinir oldum. Devam edeceğim. En azından bir 100.000 altın, bir doğru düzgün bir şey versin. 3000 altın verdim, 1700. Şanslı kazı kazan diyor da sanki şanssız kazı kazanı ben şey yapıyorum. Hep aynısına basacağım. Belki geldi. Ortadan 100.000, bir 100.000 daha lütfen. O lütfen. O diğer. Oh. Paralar bitiyor. Evet. Yine aynı yerden çekeceğim. Belki ne bileyim. Hayır, sakın. 3000'e 1300 mü? <clears throat> Piyango gibi oldu ya. Böyle sokakta 1 TL veriyorduk kazı kazana. 5 tane alıyordum. 6. 1 lira bedava, yani biri bedavaya falan geliyordu ki 100.000 100.000 100.000. Hayır. Hayır, hayır. 800. Ya gitgide bozdum. Başka yerden çekeceğim ya, gitgide. Lütfen. Hayır, kart. Bedava oldu bu. Sokaktakiler gibi oldu. Tamam, bu <laughs> kendi parasını çıkardı. Bunu da bak bu taraftan çekeyim. Birinciyi çek. 100 geliyor. Vallahi geldi. Geldi, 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 geldi. Ha, ha. Ay, He? 100 bin olacak. Şaşırma. 2700 20 elmas, en azından 3000 verdim, 20 elmas verdim. Az önce 100 elmasa 1500 altın para verdin ya. Geri zekalı. Öyle bir ödül olur mu onda? Bak helal olsun. 3000 altın verdim, 20 tane kart verdin bana. Pro kartı verdin. 200 elmas verdin, 3000 verdin ya. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bitti. Son kazı kazan şansımıza da bakalım. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olduğunuz için teşekkür ederim. 25 elmas gelsin. Süper. Görüşürüz arkadaşlar. Bitti param. Hoşçakalın.